Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bahçede erkeklerle beraberiz dostlarım. Şöyle bir genel durum videosu. Biraz erkek fazlalığı var arkadaşlar ve sürekli de buraya artık uçum kümesinden olsun işte e, kuşlar ekleniyor. Bir de Önder, bakın görüyor musunuz bize ne gönderdi arkadaşlar. Orijinal Araplardan geldi. Orijinal en büyük Arap'ın oğluymuş arkadaşlar. Orijinal Araplardan bir takımını bana gönderdi arkadaşlar. Kendi yer darlığından dolayı dedi ki Atakan'cığım emanet olarak bakar mısın? Tabii ki bakacağımı söyledim arkadaşlar. Bakabileceğimi söyledim ve aldık. Erkeği burada, dişisi ise dişilerin yanında arkadaşlar. O yüzden erkek buraya ilave oldu. Bir de beyazları getirdim dostlarım, bakın. Artık son ikiye son üçlere geldiler. Zaten bir önceki videoda da diğer beyazı göstermiştim. O da içeride. Bu sonradan başlayan beyaz. Diğeri de kırmızı boncuklu beyaz. O iki beyazı da buraya ilave ettik dostlarım. Yani bayağı burası artık erkek cenneti oldu. Erkek ihtiyacı olan yazsın arkadaşlar. Hepsi çalışan, aktif, altı üstü güzel kuşlar. Erkeklerden biraz azaltmaya gidebiliriz. Erkek ihtiyaçlarında zaten oynayan kuşları görüyorsunuz, paylaşıyoruz. Bunlar hep kendi anaları, babaları, akrabaları, hep o kuşların artık devamı arkadaşlar. Böyle şey yaparız. Bölüm bölüm kuşları ayırır, tanıtıcı bir video çekeriz. Ben sadece öyle yüzeysel olarak söylüyorum. Hani erkek ihtiyacı olan diye. Şimdi her videoda böyle kısa kısa hani verebileceğimiz kuşları tanıtıp size söyleyebiliriz dostlarım. Bunlar tabii böyle erkek tayfası çok olduğu için erkekler üzerinde duruyorum. Alın çalışın. E, altı üstü zırh gibi kuşlar arkadaşlar. Nudilerimizden var. Yine kulalarımızdan var. Hepsinden mevcut arkadaşlar. Bakın şurada uçurduğumuz pembe boncuklu. Bakın bu iki arkadaş akraba. Bakın bu pembe boncuklu da var arkadaşlar. Bunu da dileyen isteyebilir. Şöyle güzel bir videosunu çekeyim. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bunlar çok keyifli hayvanlar. Gerçekten ee, insanların mest eden Kulalarımızdan. Zaten en son paylaştığım uçum videosunda da yeşil boncuklu yine bunların kardeşleri. O yüzden bu kuşları alıp kendi kuşlarınızla çalışabilir. Ee, ya da devamında eğer tutturamazsanız kanı arkadaşlar buradan dişi ilave ederek kendinize soy kuş elde edebilirsiniz. Bizim öyle vermeyeceğim falan, hani ben bunu veremem öyle edemem falan derdim yok. Dostlarım, e, elimizde çoğaldığı zaman mecbur vermek zorundayız. Hani biz e, benim bir yarışım da yok. Benim bir böyle bir kimseye kendimi ispat ya da kendimizi ispat durumumuz da yok. Yok işte işte kuş birinci olmuş. Yok yetmiş beş tane seksen tane sefer yapmış. Yok dört yüz beş yüz bin lira para veriyorlar. Öyle bir derdimiz yok arkadaşlar. Bunlardan da çıkıyor. Bunlardan da iyi kuşlar uçurursunuz. Bunlardan da sefermatik, uzun metraj, taklalı kuşlar da uçuyor. O yüzden dediğim gibi herkes iyi kuşa sahip olsun. Ee, boşuna emek vermiyoruz. Ciddi şekilde bu kuşlara emek veriliyor. O yüzden ben takılmıyorum yani. Ben veririm arkadaşlar. Ben iyi kuş veririm. Ee, arkamdan da güzel şeyler söylettiririm. Öyle söyleyeyim. Gelen hep alıp arkadaşlar var. Alan arkadaşlar var zaten. Yavrulardan aldılar hep bu sene. Az yavru kaldı zaten burada. Onlar da büyüsünler. Taklayı döndürenler var. İşte uçmayanlar var. Onları da uçum kümesine tekrar uçurmaya devam ederim. Yani ben görüp vermeyi daha çok seviyorum. Öyle çok büyük paralarda, öyle çok büyük beklentilerimiz de yok zaten. Yeter ki emek verecek arkadaşlar bu kuşlara sahip olsun dostlarım. İstediğimiz şey tamamen bu. Şimdi konumuz ne? Arkadaşlar kuşlar biliyorsunuz ki artık havalar ısındı. Güneşi görüyorsunuz. Gerçekten sıcaklar, nemler, havalar ciddi şekilde hayvanları bunaltmaya başladı. Tabii ki ben burada e, düzenli olarak hayvanların bakımlarını, hayvanların e, ihtiyaçlarını karşılıyorum. İşte günlük rutin olarak bu şekilde salıyorum ve saldığım ortamda da hayvanları çıkarıp işte taş, toprak yemelerine sebep oluyorum. Ama işte bu tüy dönemlerinde neler yapacağız? Tüy dönemlerinde neler yapacağız arkadaşlar? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi şu depoya bir geçeyim. Arkadaşlar şimdi depoya niye geldim? Bakın uçum zamanında, yani bu tüy zamanında hayvanlara gerçekten çok iyi bakmanız lazım. Niye iyi bakmanız lazım diyorum? Arkadaşlar bu hayvanlar hani inek değil, koyun değil, kuzu değil. Bunları sürekli sağıp bunlardan sürekli yavru alamazsınız. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ondan sonra hayvanlarınız rahatsızlanıp hayvanlar sıkıntı yaşadığı zaman kimse demesin abi benim hayvanım ölüyor, benim işte kuşum zarar gördü falan. Arkadaşlar bu dönemlerde kesinlikle bu kuşlara, özellikle bu tüy girişlerinde ve tüy çıkışlarında kesinlikle kuşlara yavru baktırmamanız lazım. Birinci hususumuz bu arkadaşlar. Yani hayvanlara ya ayırın ya yumurtalarını alın. İşte e, Dişilerin de erkeklerin de çok kızıp sürekli yumurtlatması da sıkıntı. Ayırmanız lazım normalde. Ayıramıyorsanız en azından koyun sahte yumurtaları. Sahte yumurtaya baksın arkadaşlar kuşlar. Yumurtlatmayın. Sürekli onların vücutlarındaki enerjiyi sürekli şekilde yavruya e, ya da yumurtaya vermesini engelleyin arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bunu engellerseniz hayvanların sağlığında daha aktif rol alırsınız arkadaşlar. Şimdi ben bunları böyle bir çekiyorum. Bakın hayvanları görüyor musunuz? Allah'a şükür bir tanesinde bile herhangi bir sorun yok. Herhangi bir problem yok. İşte ben hepsini tek tek birebir özel olarak takip ediyorum arkadaşlar. İşte solunum sıkıntısı var mı, mantar var mı, su içtiği zaman kendini böyle hayvan geri çeker arkadaşlar. İşte geri çekme var mı, bu geri çekmeler falan tamamen hayvanın e, işte çiçek ve mantardan dolayı, oluşumundan dolayı olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden hayvanlara ilk başta arada bir de olsa rondizol veriyorum. Rondizolü de zaten size daha öncesindeki videolarda göstermiştim. Şu an inanılmaz şekilde Facebook'ta falan böyle hastalık videoları var, resimleri var, paylaşıyorlar. Hep böyle mantar ve çiçekten dolayı insanlar yakınıyor. Niye? Çünkü işte böyle sıcak havalarda mantar ve çiçek arkadaşlar affedersiniz ama azıyor ve hayvanı rahatsız ediyor. Bütün kuşlarda bu bakteriler var. Bu bakteriler e, gerçekten aktif rol alıyor sıcak havalarda. O yüzden hani işe yaramıyor, yaramıyor diyenler falan var. Arkadaşlar işe yarıyor. Hiçbir şekilde kimse bana rondizolün işe yaramadığını söyleyemez. Öyle bir şey yok. Ee, işte görüyorsunuz zaten ben bu hastalıkların önüne tamamen işte çiçek ve hasta çiçek ve mantarın önüne rondizolle geçiyorum. Çiçek ve mantarın önüne arkadaşlar rondizolle geçiyorum. Kimse bana o yüzden bu işe yaramıyor demesin. Gayet de yarıyor. Siz geç kalmışsınızdır dostlarım. Siz olaya tamamen geç kalmışsınızdır. Hayvan artık biteceği, öleceği dönemde siz rondizol vermişsinizdir. Antibiyotik hayvanı kitlemiş, ağır gelmiş, vücudu da kaldırmamıştır dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şimdi sadece rondizolün bilgisini verdim. Hani ben sağlıklı hayvandan bahsediyorum. Her şey sağlıklı, düzgün giderse işte bu şeylerde hastalık dönemlerinde ne yapmanız gerektiğinizi size söyleyeceğim. Yani şey, özür diliyorum. Tüy dönemlerinde ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın hemen zaten siparişlerimiz geldi. Şimdi zaten buğday veriyorum arkadaşlar bu dönemde. Tamamen karışık yemi kestim. Ondan sonrasında ise mineral taşı aldım arkadaşlar. Bu mineral taşlarını aktif olarak hayvanlara vermeniz lazım. Bakın görüyor musunuz? Bunun içerisinde işte girittir, ne bileyim işte farklı farklı taşlardır, işte deniz kabuğudur falan böyle. Onların mineral ve vitamin almasını gerektiren taşlar var arkadaşlar. Bu taşları aktif verebilirsiniz. İçinde de şey tozu var. E, bu tamamen hayvanın mineral ve e, işte bu taşlığının çalışmasında aktif rol olan taşlar oluyor arkadaşlar. Ve bu hayvanlar bu taşları rahat rahat sindirebiliyorlar. O yüzden mineral taşlarını eksik etmeyin bu dönemde. Yalnız bunu ilaç verirken, ilaç kullanırken kesinlikle bu mineral taşlarını kullanmamamız lazım dostlarım. Onun haricinde bu tüy dönemlerinde yapacağımız şey arkadaşlar zaten biliyorsunuz daha öncesinde de göstermiştim. En azından haftada bir, yani haftada iki verebilirsiniz ama haftada bir en azından vitamin vermeniz. Ben Gerbit kullanıyorum. Gayet memnunum. Yani bütün iyi, iyi güvercin bakan arkadaşlar kesinlikle bunu tavsiye ederler. Muadilleri var. Daha kalitelileri, daha düzgünleri belki vardır ama anlayamayacağınız kadar arada çok az fark vardır arkadaşlar. O yüzden ben anlamıyorum ama Avrupa ilaçlarından bahsediyorum. Avrupa ilaçlarının arasında gerçekten aktif çalışan ve işe yarayan en büyük vitamin Gerbit'tir bence arkadaşlar. Gerbit'i eksik etmeyin. Haftada bir verin dostlarım. Şimdi tabii tüy dönemlerinde hayvanlar zayıflık göstergesi sağlayacağı için, işte tüylerin, tozların sürekli kümesin içinde uçacağı için havalandırma kümeste çok önemli. Havalandırmayı kesinlikle eksik etmemeniz lazım. Bir hava sirkülasyonu oluşturmanız lazım kümeste. Giriş ve çıkışların çok önemli olması lazım arkadaşlar. Bunlar olmazsa hemen hayvanda hık hık ve fık fık denilen hani sürekli hapşırma, tıksırma gibi hastalıklara sebep olan ee, işte o tozdan dolayı, yani o tüy tozundan dolayı arkadaşlar hastalıklar oluyor kuşlarda. Yani öyle bir durumla karşılaşırsanız da bakın bu şu ilaç Extra Mix diye geçiyor böyle. Bakın görüyor musunuz? Yazıyor zaten literatür hastalık isimleri. C R D, M R D üst solunum hastalıkları yollarında işe yarıyor diye söyleniyor. Ama ben bunu tamamen fık fık için kullanıyorum arkadaşlar. Zaten diğerleri Rondizol, diğerleri için çok aktif rol alıyor. Ve Ornimix var. Yine Rondizol gibi. O da üst solunumda çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Üst solunum için Rondizol ve Ornimix'i mesela üç gün, şöyle söyleyeyim size. Ayda üç gün Rondizol kullanıyorsam üç günde işte Ornimix'i kullanıyorum ki hayvanların tamamen solunum ve o kursak olaylarından tamamen temizlenmesi için inanılmaz da ikisi işe yarıyor ve kombine çalışıyor. İkisi de aynı firmanın zaten. Şöyle göstereyim size. Bakın bu Ornimix. Görüyor musunuz? Pantex'in arkadaşlar. Bunlar Hollanda markası. Bunları internete yazarak ya da işte güvercin ilaççılarında bulabilirsiniz. Bulamıyorsanız da en kötü bana Instagram'dan yazın. Ben sizi yönlendireyim arkadaşlar. Bu iki ilaç inanılmaz şekilde bu hayvanların solunum ve kursak olaylarında çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden kesinlikle bu ilacı, iki ilacı kümesinizden hiç ayırmayın.
Ee, ve hastalıklarla mücadeleyi de bırakmayın arkadaşlar. Çünkü bırakırsanız işte bu hastalıklar özellikle hayvanları tamamen e, vücuttan, bünyeden düşürüyor. Düşürdüğü için de hayvanlar diğer hastalıklara geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra işte ne bileyim E. coli'sidir, işte salmonellasıdır falan başlıyor. Niye? Çünkü arkadaşlar bir problem olduğu için o problem bütün kuşlara aslında yayılıyor. Ee, vücudun direnç direncini kaybettiriyor hastalıklar. Direncini kaybettirince de hepsinde zaten olan bakteriler arkadaşlar, işte E. coli'dir, şeydir, ee, işte E. coli'dir, ne bileyim diğer kuvvetli sıkıntılı hastalıklar ise başrol oynamaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle hayvanların hiçbir zaman sağlığıyla oynamayın. Ciddi şekilde müdahale edin ve beklemeyin arkadaşlar. Yani bir hastalık gördünüz mü? Ya geçer kendi kendine demeyin arkadaşlar. Çünkü o hastalık vücudun direncini düşürüyor. Bu sefer diğer bakteriler hayvanlarda aktif rol alıp hayvanları bayağı böyle çökertip öldürüyor arkadaşlar. O yüzden o yüzden takip etmek lazım. Ee, gördüğünüz gibi Allah'a şükür hiçbir şekilde sorun yaşamıyorum. Ben bunları yapıyorum. Niye bunları düzenli yapıyorum arkadaşlar? Çünkü ben hayvanlarda aşı kullanmıyorum. Aşı kullanmadığım için ise sürekli takip ve gözetim altında tutuyorum. Sürekli müdahale ediyorum. Allah'a şükür de bir sorun yaşamıyorum arkadaşlar. Aşı da kullanabilirsiniz. Ben aşıyı kullanmadım. Hiç kullanmadım. O yüzden aşıyla alakalı size çok konuşmalar yapmayacağım. Burada dördün bir mixim var arkadaşlar. O kuruyan, işte kurumaya giren yavrular falan oluyor. Anne baba iyi bakamıyor çünkü. Bakın görüyor musunuz? Sonrasında kurumaya giren yavrular oluyor. İşte ne bileyim kurumaya giren kuşlar oluyor arkadaşlar. Bu dördün mix, bir mixi. İşte böyle o kuşlara ağızdan verip böyle buğday tanesi kadar üç gün dört gün verip bir anda kendine getiriyor arkadaşlar. Üzerindeki şeyleri sökmüşüm. Bunu alıyorsunuz. Bu biraz pahalıdır ama mesela ben almışım bunu. Belki bir sene, belki bir buçuk sene önce. Bunu fotoğrafını da eklerim. Fotoğrafından da görürsünüz. Belki almışım arkadaşlar. İşte iki senedir onu aktif kullanıyorum. O yüzden bu dönemlerde sizi uyarmak istedim. Dediğim gibi hastalıklarla alakalı çok fazla sorular geliyor. İşte kuş öyle oldu, kuş böyle oldu, kuş şöyle oldu. Arkadaşlar bunları tamamen böyle bir eczacı deponuz olsun. Eczacı deponuza koyun. Belli bir ücret karşılığında bunları alın. Ya da bunların ufak şeyleri, paketleri oluyor. En azından paketlerini alın arkadaşlar. Çok para vermezsiniz. Bunlar sizin yanınızda dursun. Herhangi bir problem gördüğünüz zaman e, müdahale edebilin arkadaşlar. Çünkü çok geç kalıyorsunuz ve sorun yaşanıyor. Sonrasında da kayıplarınız oluyor. Kayıp yaşamamak için takibi hiçbir zaman bırakmayın. Yani sağlıklı kuş zaten belli ediyor. Problemli kuş da zaten hemen kendini gösteriyor arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar tamamen olay bundan ibaret. O yüzden lütfen siz de hayvanları takibi ve hastalık olaylarını hiçbir zaman küçümsemeyin. Bir hastalığı takip etmezseniz diğer hastalıklar peşinden geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sağlıklı hayvan her zaman sağlıklı ve mutlu kalmak zorunda arkadaşlar. Şimdi bu erkek tayfasını bir sokalım. Size yavruları ve dişileri göstereyim son haliyle. Ondan sonrasında yemleyelim arkadaşlar ve videomuzu bitirelim. Şöyle beğenileri, abonelikleri bir eksik etmeyin. Gerçekten bunlar bizi motive edip bize enerji sağlayan şeyler. Sizler de e, bu kuşları, bu güzel kuşları izlerken dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Bilgi içerikli bir video oldu. Umarım size de faydası olmuştur diyorum. Evet arkadaşlar, bunlar da yavrularımız. Zaten üç tane şekeri yavrumuz var. Beyaz şekeri, hatta dört tane arkadaşlar. Uçum kümesinden diğerini de getirdim. Bu da biraz kırılmıştı. Aslında bu erkek biraz kırılmıştı. Bu tarafa aldım. Öbür tarafta biraz hırpaladılar onu. Hemen kendine getirdik arkadaşlar. Ee, gayet şu an keyfi yerinde kuşların. Bu yavrular da uçacak, oynayacak. Ee, işte deneyeceğimiz bazı kuşlar var arkadaşlar. Mesela şekeri Allah gerçekten bir maşallah alınmış kuş arkadaşlar. Kıyamadım. Bakın bunu uçurmaya gerçekten kıyamadım. Madem böyle bir kuş çıktı dedim. İlk defa kaldı arkadaşlar benimle. Herhalde benimle de kalmaya devam edecek. Beyaz da öyle aynı şekilde. Çok güzel bir kuş oldu. Bir maşallahları alalım. Nudilerimiz zaten standart nudilerimiz arkadaşlar. Ondan sonra hep bildiğimiz kendi kuşlarımız. Yavrular bu şekildeydi. Burayı da besleyelim. Ondan sonra dişilere geçelim arkadaşlar. Şöyle ışığı da yakalım. Şöyle, şöyle kenara alalım. Şimdi ben bunların suyunu değiştireceğim. Tüy dönemlerinde arkadaşlar düzenli su değiştirmeyi de unutmayalım. Hani çünkü bu tozlardan dolayı suluklar ee, arkadaşlar doluyor tüy dönemlerinde. O yüzden e, onlar da solunum sıkıntısı çıkarmaması için dostlarım unutmayalım. E, suları da düzenli değiştirelim. Lütfen değiştirelim. Yoksa dediğim gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. O daha yeni Gösterdiğim kulanın, bakın zaten görüyor musunuz? Bakın hayvan kafadan tüye girmiş. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Hayvan nasıl tüye girer? Güvercin nasıl tüye başlar arkadaşlar? İnanılmaz şekilde çirkin bir hale gelecekler. Bakın o kuş tüye girmiş mesela. Bakalım başka var mı? Göğüsten girenler var. Bakın mesela. Yani görüyor musunuz? Göğüsten başlamış arkadaşlar. Göğüsten başlamış bu kuş da. Anne arabamız. Arkadaşlar bunları üreteceğiz. Önder dedi ki biraz biraz üret bunları. Sonra da uçuralım. Ben de uçuracağım bunlardan. Araplardan. Hep beraber zaten izleriz. O yüzden Arapların orijinallerin bir takımı bu tarafta arkadaşlar. Önder ne zaman kendi yerini, e, durumunu belli ederse ondan sonrasında kuşlar o tarafa geçecek. Ama o süreye kadar üretebilirsek kuşlar bizimle kalacak. İşte şu, şu tüy dönemini bir iyi geçirelim. Ondan sonra hemen bunları da eşe atarız arkadaşlar. Yavrularını alırız zaten. Şöyle bir maşallahı alalım. Bakın görüyor musunuz? Gagası arkadaşlar, ayakları, işte ne bileyim tırnakları, gözü, her şeyi muazzam kuşlar. İnşallah oyunları da o şekilde olur. Uçuru ve hep beraber zaten göreceğiz. Sizler zaten Önder'in kanalında bu kuşları yıllardır izliyorsunuz. Bunlar da dişi tayfalarımız arkadaşlar. Mor boncuklunun annesi burada bakın. Arkası dönük olan kulağı. Mor boncuklu annemiz. Ee, özür dilerim. Turuncu boncuklu elli seferlik kuşumuzun daha yeni size teklif ettiğim kuşun annesi arkadaşlar. Şu arkası dönük kuş. Bu sene mavilerimizden uçuramadık. Seneye nasip olursa, olursa inşallah size mavileri de izletiyor olacağım. Bunları da besleyelim arkadaşlar. Bunları dışarıya çıkarmadım. Bir dahaki videoda bunları dışarı çıkarırız. Hep dişileri ya yavruları dışarı alır arkadaşlar. Bunların da güzel videosunu çekeriz. Bakın yem yerken böyle kuşları takip ediyorum. Yiyemeyen var mı? Su, iştahsız olan var mı? Sorunlu olan var mı? Arkadaşlar. Çok da böyle üstünü altını çok kurcalamadan takip ediyorum arkadaşlar. Siz de takip edin yani. Kuşlarınızı takip etmezseniz sağlığı bozulur. O yüzden takip her şeyden önemli. Yani biz de böyle oturup saatlerce bunları izleyip bakmıyoruz arkadaşlar. İşte kısa süreli yem yerken, işte ne bileyim dışarı çıkardığım zaman falan öyle bir takip ediyorum. Dediğim gibi siz de takip edin arkadaşlar kuşlarınızı. Şimdi bunlar da yesin. Burayı da kapatalım. Biliyorsunuz bu tarafta yeni başlattığımız yeni başlattığımız sabunilerimizin kardeşi var arkadaşlar. Bakın tığ gibi oldu. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir güzel, inanılmaz sesli şamatalı kuşlar çıkıyor. Tavsiye ederim izlemenizi. Gerçekten işte kuşu hazırlarsak, tüy dönemini gelmeden kuşu hazırlarsak hep beraber zaten izliyor olacağız arkadaşlar. Bunun bir üstünü. Gayet güzel. Bu yavru kaldı. Bunu artık uçuramayız. İşte Eylül, Ekim gibi tüy döneminden sonra bu kuşu da uçururuz arkadaşlar.
Şöyle annemiz, babamız, babamız burada. Ben bu kuşlara Mardin tarafından bir kuş girdim arkadaşlar. O yüzden kuşlara ses şamata ekledik. Kuvvet ekledik kuşlara. Ve kendini kanıtlayan bir kuş girdim. Yani öyle hani saçma sapan basit bir kuş girmedim arkadaşlar. Kendini kanıtlayan, gerçekten emek verdiğimiz bir kuş girdim. Onu da zaten maalesef burada bir gece aşağı inemedi. Aşağı inemeyince arkadaşlar köpekler almışlar. Bizim tehlikeli iki tane kanakorso köpeğimiz var. Maalesef canlı hayvan bırakmıyorlar arkadaşlar. O yüzden e, işte dikkatli oluyorum ama kuş dışarıda kalınca burada uçuruyordum daha öncesinde. Kuş burada dışarıda kalınca problem çıkarıyorlar. Şimdi bunların da yemini koyalım. Sululuklarına bakıyoruz. Bir kontrol ediyoruz problem var mı diye. Zaten kocaman kümeste bir çift kuşumuz var arkadaşlar. Yavruyu da almadım. Altlarında da sahte yumurta var bu arada. Arkadaşlar şöyle genel olarak güzel bir videoyla karşınızdaydım. Hemen şöyle kendime çevireyim. İnanılmaz sıcak bir hava gerçekten bizi karşılıyor. Çok fazla rüzgar vardı. Sabah kuşları uçuramadım. Şimdi uçum kümesine gideceğim. Bir kuşlara bakacağım. Bakalım ne durumdalar. Onları izleyelim. Çekebilirsem, sakin olursa, çok akşamları sakin olmuyor. Sakin olursa güzel de bir video yaparız. Yapamazsam da sabah yaparım arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen beğenileri, like'ları, abonelikleri unutmayalım arkadaşlarım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın dostlar.